Markete gidiyorum daha.
Evet tabii canım, markete de.
Allah Allah. Telefonumdan ne istiyorsun?
Ne bileyim, önüne bakma.
Ay. Önüme bakıyorum. Önüm arkam duruyorum zaten.
Oo, iki yerimden ısırmış bu böcek. Şimdi çıktı kırmızısı.
Ya iyi geldi mi o ilaç?
Tabii.
Ha, onu da ben çıkardım.
Allah razı olsun. Evladım, sen olmasan ben ne yaparım vallahi.
Ay sen olmasan ben ne yaparım?
Sen hiç keyfine bakarsın. Aydın öyle oluyor evladım.
<laughs> Öyle olmaz anne. Olur mu?
Oluyor. Bak kızı öldü kadının, ne yaptı?
Ağlarım. Ağlarım, ağlarım. Olur mu? Allah sabrını veriyor tabii ki.
Veriyor evlat. Öy ben seni diyor bak.
Ne unuttuk anne?
Neydi be? Şişelerde.
O ne?
Sade suyu.
Hayır unutmadık. Ben alacağım sana.
Nerede? Bak
Markete gittik, hastaneye gittik, gazeten alındı, ekmeğin alındı.
her
Başka bir arzun, pazar günü başka bir arzun var mı?
yok.
Teşekkür ederim anne.
Allah bin kere razı.
Estağfurullah.
Vallahi pazar pazarcı oldu.
Estağfurullah.
Yani estağfurullah
Olabilir.
dünya yere
Markete de gittik.
markete
Ama yarın iyileşirsin.
bakalım. Bugün bir yatayım biraz.
Aa, iyileşirsin. Terlik alınacak ya.
Zaten iyileşmezsem gidemem.